Kıymetli başkanım, değerli konuklar, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Birinci Ulusal Biyomedikal e, Kongresi'nin hayırlı olmasını temenni ediyorum. E, ben teşekkür ederek başlamak istiyorum sözlerime. Özellikle bu kongrede e, emeği geçen e, BİYOTED'in yönetim kuruluna, başta e, Ufuk Bey olmak üzere, kıymetli Mahmut Bey olmak üzere ve tüm yönetimine, e, tüm genç arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kongre yapmak zor bir süreçtir. Ee, ilklerin, ilkler de biraz zor olur ama kıymetli olur. Ee, İnşallah bundan sonraki süreçte de daha sağlıklı e, bir şekilde, daha iyi e, kongrelerde e, başarılı olacağınıza inancımız tam. Değerli Hazirun, e, tabii biyomedikali konuşacağız bugün. Bugün çok kıymetli konuklarımız var e, aramızda bu oturumda. E, her biri bu sektöre emek vermiş kıymetli başkanlarımız var. E, biyomedikal sektörünün geleceğini konuşurken tabii artık e, son anlardayız diyebiliriz. Çünkü e, mevcut koşullarda e, artık tıp alanında mevcut sermayelerimiz tükeniyor. Yani genel anlamda ülkemizdeki e, tıp alanındaki sermayeler tükeniyor. E, dolayısıyla da artık e, son on beş değil, son yıllar değil, artık son anlardayız. E, bizim bu son anlardaki e, dönüşüme karşı çok e, dikkatle ayak uydurmamız ve bu süreci dikkatle götürmemiz gerekiyor. Çünkü e, bu son anlar dediğimiz süreçte gelişen dönüşümü, dünyanın dönüşüme girdiği bu süreçte bu süreci yakalayamazsak e, çok e, sıkıntılı bir dönem bizleri bekliyor diyebilirim. Bunu neden söylüyorum Sayın Hazirun? Bakın geçmişte birçok kelimeler çıktı karşımıza, inovasyon gibi. E, bu son on on iki yılı inovasyon kelimesini çok konuştuk. Çok yıpratıyoruz bazı kelimeleri. Bizim dışarıdan aldığımız bazı kelimeler çok çabuk yıpranıyor. Ve çok çabuk yıprandıkça da bir anlamı kalmıyor. Geçmişte biliyorsunuz e, birçok projelere destekler verildi, birçok projelere e, katkılar sunuldu ama şu anki durumumuza baktığımızda tıbbi cihaz sektörünün e, inovasyon anlamında, destek anlamında hak ettiği yerde olmadığını hep birlikte görmüş oluyoruz. Biz bunu yaşıyoruz şahsen sahada. Kıymetli Hazirun, biliyorsunuz biyomedikal sektörümüz yalnızca sağlık hizmetlerinin sunumunda değil, aynı zamanda bireylerin yaşam kalitesini de toplumun yaşam kalitesini de artıran bir sektörü biz hep birlikte icra ediyoruz. Tanı, tedavi, hastalık önleyici hizmetiyle toplum sağlığını koruma misyonunu üstlenen bir sektörümüz mevcut ve bu sektörümüz geleceğimizin temel taşlarından biridir.
Evet, ancak ülkemizde biyomedikal sektörümüz ne yazık ki dünya standartları yolunda bazı zorluklarla karşı karşıya. Yani dünya e, şu aşamada dört sıfırı ve hatta beş sıfırı, e, dün Hüseyin Başkan da bahsetti, altı sıfırı e, konuşurken e, biz artık e, bu süreçte nasıl bir yol izleyeceğimizi hep birlikte hızlıca geleceğe doğru e, hareket etmemiz gerekiyor. Kıymetli konuklar, e, Endüstri beş sıfır biliyorsunuz insan ve makinelerin uyum içinde çalıştığı yapay zeka ve robot teknolojilerinin sağlık sektörüne entegrasyonu içeren bir dönüşüm vizyonu aslında. Ancak bu hedefe ulaşmadan önce bizlerin ilk önce dört sıfırla temellerimizi sağlam bir şekilde dijitalleşmeye, modern teknolojileri hızla benimsemeye zorundayız. Ama bu dönüşüm sağlık hizmetlerinde daha hızlı ve güvenilir etkin çözümler sunmamıza olanak, olanak tanıyacak bir anahtar niteliğindedir. Ve elbette bununla birlikte biyomedikal sektörün sadece teknolojik gelişmelerle sınırlı kalmaması, toplum sağlığını, yaşam kalitesini, ekonomik büyümeyi doğrudan etkileyen sektörümüz zaman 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 kaybetmeden yeni teknolojilere geçiş yapmalı. Aksi takdirde demin de ifade ettiğim gibi sadece yerel pazarda değil, uluslararası pazarda da rekabet dezavantajıyla karşı karşıya kalacağını görmekteyiz. Tabii uluslararası rekabet ve sürdürülebilirlik anlamda bizlerin yapması gereken bir takım şeyler de söz konusu. Demin ifade ettim, inovasyon kelimesi dedim, çok çabuk yıprattık. Şimdi önümüzde çok farklı kavramlar çıkıyor, yeşil dönüşüm gibi. Ee, döngüsel dönüşüm aldı artık sürdürülebilirlik ifadesinin yerine. Bizim aslında hepimizin çok yabancı olduğu kelimeler bunlar. Yani bizler de şu anda yeşil dönüşüm nedir? Biz yeşil dönüşümde ne yapmamız gerekiyor? Neler e, icra etmemiz gerekiyor diye düşünüyoruz aslında. Hep, çünkü hepsi bu kavramların hepsi bize yabancı geliyor. Dolayısıyla da bakın şu tabloda e, şu anda Birleşmiş Milletler on yedi iddialı, iddialı amaçla tüm dünyada insanların karşı karşıya kaldığı ana sorunların çözümünü hedefleyen on yedi başlık da toparladı bunları. Biz tabii Türkiye olarak da Birleşmiş Milletler'in daimi üyesi olarak bu uluslararası gelişmeleri e, ülke olarak yakından takip ediyoruz ama bizlerin buradaki en büyük sıkıntısı uygulamakta biraz geç kalıyoruz. Şimdi dünya şu anda e, bu, de, bu programlarla ilgili inanılmaz bir çalışma yürütürken bizlerin de bu çalışmalarda geri kalmaması ve bir an önce bu dönüşüme, bu yeşil dönüşüme, bu geri dönüşüme, bu döngüsel dönüşüme bizim de ayak uydurmamız gerekiyor. Bununla ilgili de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız geçtiğimiz aylarda e, çok kıymetli bir yeşil dönüşüm destek programı ve dijital dönüşüm destek programı e, bir proje hazırladı. Şu anda bununla ilgili bir, güzel bir teşvik de olduğunu düşünüyoruz. Mesela bunu bizim çok sağlıklı bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Ama etkin bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Geçmişte ben e, tabii Türkiye geneline baktığımızda en yakın İzmir'i konuşayım. Şimdi geç kalkınma ajanslarının projeleri oluyordu bölgelerde. Bakıyordum en fazla e, proje ve en fazla proje alan sektör, arkadaşlar inanır mısınız, gelinlik sektörü. Yani gelinlik sektörünün kalkınma ajansında biz fazla katkı aldığını ve bunu konuştuğumuzda işte tekstil, tekstilin daha hızlı bir e, ticari e, mantıkta ilerlediğini görüyoruz. Yani yani evet öyle de. Şimdi e, bizim demek ki burada bizde bir eksiklik var kıymetli konuklar, kıymetli Hazirun. Bizler kendi firmalarımızda, kendi şirketlerimizde bu projeleri gerçekten doğru kullanılması için bizlerin bizlere de çaba, bizlere de burada görev düşüyor. E, bu bence çok kıymetli bir proje ve e, bu projeyle ilgili de ayrılan bütçenin de çok e, kuvvetli bir bütçe olduğunu biliyorum. O yüzden bunu e, değerlendirmenizi sunuyorum. Dolayısıyla burada e, bu on yedi e, sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden bizim aslında üç tane ilgilendiren hedefler de var burada. Bunlardan bir tanesi üç numara olan sağlık ve kaliteli yaşam, dokuz numarada sanayi ve yenilikçilik altyapı, on iki numaralı planda da sorumluluk ve üretim anlayışıyla biz bu anlamda bunların tabii alt açılımları söz konusu. Gerçekten bunlar dünya standartlarının bize empoze ettiği ama kendilerinin hazır olduğu, hazırlık süreçlerini başlattığı, bizim de buna uyum sağlamamızı istediği bir süreç. Dolayısıyla da bizim bu anlamda bu geri dönüşüme, bu hızlı dön- döngüsel dönüşüme hızlıca e, çaba sarf ediyor olmamız lazım ulaşmamız için. Ve sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli rolü. E, bunu kıymetli olmasını buradan görüyoruz. Şu anda biz BİYOTED'in kongresindeyiz. BİYOTED artık bir sivil toplum kuruluşu. Kendi branşında, kendi sektöründe, kendi e, alanında bir sivil toplum kuruluşu ve sivil toplum kuruluşunun bugün bize bizi buraya toplamış olması çok kıymetli, çok önemli. Bu da sivil toplum kuruluşlarımızın e, çok iyi işler yapacağının, yaptığının bir kanıtıdır diyorum. Sivil toplum kuruluşlarımızın tabii e, rasyonel olma zorunluluğu söz konusu. Bizler rasyonel olmak zorundayız. Bu kuruluşlarımız biyo, sizlerin biyomedikal sektörün ihtiyaçlarını belirleyerek kamu politikalarının şekillenmesine katkıda bulunarak paydaşlar arasındaki işbirliğini güçlendirerek biyomedikal endüstrinin geleceğe hazırlanmasına katkı sağlamakla mükellefiz. O yüzden biz her konuştuğumuz e, platformda, her dile getirdiğimiz konularda rasyonel olma zorunluluğumuzu yerine getiriyoruz. Tabii ayrıca biz e, sivil toplum kuruluşlarımızın görevleri arasında yine sektörel eğitimlerimiz ve bu eğitimlerimize sağladığımız kaynaklarımız, yeni nesil biyomedikal teknik, teknikerlerinin yetişmesi noktasındaki e, nitelikli iş gücünün de artma noktasındaki gerekli görevlerimizi yerine getiriyoruz. Eksikliklerimiz var mı? Evet vardır mutlaka ama bunları hep birlikte, hep beraber el birliğiyle değerlendirmiş olacağız. Burada da e, çok kıymetli bir fotoğraf koydum buraya da sivil toplum kuruluşlarının rolü derken işbirliği. Burada tıbbi cihaz sektörümüzün M D R sürecinde kıymetli başkanlarımın da e, T Ç K Başkanım başta olmak üzere bir e, M D R sürecinde prefinansmanla erişim, erişim çalıştayı yapmıştık. Orada da e, sivil toplum kuruluşlarımızın sektörümüze de katkılarını görmeniz için. Ve tabii ki en önemlisi siz kıymetli biyomedikal teknikerlerimizin önemi ve eğitim ihtiyaçları. Kıymetli arkadaşlar, sağlık ekipmanlarının bakım, onarımından sorumlu olan sizler yeni teknolojilerin entegrasyonunda aktif rol üstlenerek ve bu süreçte gerçekten tıbbi cihaz sektöründe, sağlık ordumuzun mutfağında görev yapan siz kıymetli arkadaşlarıma çok büyük görev düştüğünü ve çok kıymetli görevler yaptığınızı biliyorum. Ve bu konuda da bizler de bu süreçte sizin sıkıntılarınızı dile getirmeyi düşünüyoruz. Fakat burada e, bir takım eğitimdeki uygulama sahalarının yetersiz olduğunu görüyoruz. Nedir bunlar? Kıymetli Hazirun, eğitimde dışarıdan eğitimci atanan meslek yüksek okullarımızın olduğunu biliyoruz. Hocası olmayan meslek yüksek okullarımızın olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla biyomedikal alandaki çalışma sahalarının kısıtlı olduğunu biliyoruz. Bu şekilde bizim biyomedikal sektörü geliştirme şansımız söz konusu olamaz. Bir an önce, demin Kemal Başkanım da ifade etti. Bir an önce bu kurumlarımıza gerçekten yetkin olan personelin, yetkin olan kadroların atanması gerekiyor. Biz bunları sahada çok duyuyoruz. Yani dışarıdan hiç alakası olmayan bir e, konu başlığıyla ilgili bir eğitimcinin o derse girme zorunluluğu söz konusu oluyor ve bu da gençler üzerinde e, çok da bir faydalı bir etkisi olmadığını hep birlikte biliyoruz ve görüyoruz. Tabii burada Uygulama sahalarının da çok kısıtlı olduğunu biliyoruz. Uygulama sahalarını da genişletmemiz lazım. Ee, ve eğitim süreçlerinde branşlaşmamız gerekiyor. Şimdi satış tanıtım, teknik servis, aplikasyon, kalibrasyon. Bunlar hani dört ana başlık ama bu dört ana başlığın altında biyomedikal sektörü farklı branşlarda görev yapıyor bu arkadaşlarımız. Dolayısıyla da bu eğitim süreçlerinde bu yönlendirmeleri eğitim süreçlerinde yaparak bu arkadaşlarımızı, bu kıymetli teknikerlerimizi sahaya bu şekilde e, sürmemiz gerekiyor. Sahada çalışmalarına katkı sağlamamız için bunların eğitim yerinde branşlaşmasını, eğitim yerinde şekillendirilmesini sağlamamız gerekiyor. Çünkü bu e, genelde mezun olan arkadaşlarımızın ağırlıklı olarak satış tanıtıma yönlendirildiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada biz e, dönüşümü yakalarken teknik anlamda da e, ileriye dönük, dönük atılacak adımlarla da bunları e, taçlandırıp daha da kıymetlendirmemiz lazım. Ve her sağlık kurumlarımızda olması gereken klinik birimlerimizin e, ne yazık ki yine eksik olduğunu görüyoruz. Çünkü e, bazı illerimizde özellikle e, klinik e, birimlerimizin eksikliğini e, gördüğümüz için başka hastanelerden, klinik birimlerin başka hastanelere müdahale ettiğini görüyoruz. Bu da çok büyük bir eksiklik. E, çünkü e, biz bugün basına yansıyan veya e, tıbbi cihazla ilgili yaşanan sıkıntıların e, çoğunluğundaki en büyük aslında bu sorunların üstesinden gelecek kişi biyomedikal birimidir. Hastanelerin biyomedikal ve klinik birimidir. Bu klinik birimlerin kontrolü ne kadar çok artarsa, sayısını ne kadar çok arttırabilirsek hastanelerimizde o kadar çok sağlıklı bir süreç, sağlıklı bir sağlık sistemi kurmuş oluruz diye düşünüyorum. Kıymetli katılımcılar, bitiriyorum Sayın Başkanım. Bugün burada olmamızın nedeni bu sektörün daha güçlü olması için hep birlikte atmamız gereken adımları konuşuyor olmaktı. Biyomedikal sektöründe gerçekleştirdiğimiz dönüşüm yalnızca sağlık hizmetlerinin kalitesini artırmakla kalmayacak, aynı zamanda ekonomik büyümeyi de destekleyecek ve toplum sağlığını koruma misyonumuzu güçlendirecektir. Hepimizin ortak amacı sağlık hizmetlerinde yenilikçi çözümler sunmak ve bu alandaki bağımlılığımızı azaltmaktır. Bu bağlamda üniversitelerimize, özel sektörümüze ve kamu kurumlarımız arasındaki güçlü işbirliği oluşturulması büyük önem taşımaktadır. Araştırma ve geliştirme faaliyetlerine yapılan yatırımlar, yerli üretimi teşvik edecek bağlılığımızı azaltacak adımlar kıymetli. Sonuç olarak biyomedikal sektöründe dönüşüm sürecini hızlandırmak için hepimize düşen görevler var. Bugünden itibaren desteklerimizi bu alana yönlendirmeli ve herkesin katkı sağlayabileceği bir süreci, bir, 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 bir platformu oluşturmalıyız. Bilgi paylaşımı, deneyim aktarımı ve en iyi uygulamaların yaygınlaştırılması noktasında bu süreçte çok önemli belirleyici faktörler olacaktır. Bu platformu kurmamız bence kıymetli başkanlarım da bunu hissediyor, hissediyordur muhtemelen. Bu platformun her, yani biyomedikal, demin Kemal Başkanım da ifade etti. Yani biyomedikal mühendislik teknikerlik tarafı, özel sektör tarafı, hastane tarafı gibi bizim bir platform kurmamız lazım. Hızlı hareket ediyor olabilmemiz için sıkıntıları zincirleme olarak birbirimize anlatarak bir platformla bunu çözümlemeye çalışmamız lazım. Kıymetli katılımcılar, ben hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bu dönüşümü gerçekleştirmek için birlikte çalışarak daha sağlıklı bir geleceğe adım atabileceğimizi canı gönülden inanıyorum. Ee, bu son olarak da burada beni öldürmeyen şey yaşatır diyor. Ee, kıymetli dostlar, bu söz zorluklar karşısında ayakta kalmayı anlatıyor aslında. Önümüzdeki dönemin mottosu, bence önümüzdeki son beş yılın mottosu ayakta kalmak. Ayakta kalan hayatta kalır diyorum. Sağlıklı günler diyorum, sağlıklı gelecek diyorum. Sağ olun.